Bu arabalar niye bu kadar sirkülasyonla satılıyor, ediyor? Tabii ki fiyatı öncelik ama diğer taraftan bunları alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nerelere bakmanız gerekiyor, onları da biraz konuşacağız. Hatta bir turda atacağız arabayla.
Evet.
Aracımız burada. Ne söylemek istersin?
Val- Vallahi Doğan abi önce teveccühleri için teşekkür ediyorum.
Abi estağfurullah, ne demek?
Ee, Doğan abi bu işin piri arkadaşlar. Biz de ufaktan araba almaya satmaya çalışıyoruz. Burada biz sirkülasyondan kazanmaya çalışıyoruz. Şimdi bu araba elli dokuz diye hani bazı ön yargılar oluyor. Gerçek mi diyenler oluyor. Biz gördüğün gibi abi burada alıp satıyoruz. E, bu araba tabii ki de bir iki yüzlük, üç yüzlük, beş yüzlük arabalarla kıyaslanamaz. Ama yani ayağımı yerden kessin diyenlere.
Evet.
İşte kış geliyor biliyorsunuz, motorcu arkadaşlar altmış bin liraya motor alıyor. Onlar başına yağmur yağdırmaz, ayağını yerden keser, <laughs> yolda izde bırakmaz. Böyle bir Tofaş'ımız var.
Tabanda delik yoksa sorun yok. Bu arabalarda alırken arkadaşlar artık yani bu fiyat bandının itibariyle konuşuyorum.
Aynen öyle.
Yani çürük çarığa çok fazla bakılmaması gerekiyor.
Evet.
Burada önemli olan şey biraz motorun sağlığı. İşte yağ yakıyor mu, yakmıyor mu, yağ eksiltiyor mu?
Evet.
Biraz bunlara bakmak lazım. Bir devir daim sistemine bakmak lazım.
Evet. Buna da sen bakarsın artık abi.
Araba soğutuyor mu, soğutmuyor mu? Ee, biraz